Antakya mutfağından kaytaz böreği. beş su bardağı un, üç çay kaşığı kuru maya, iki çay kaşığı tuz ve su. İç harcı için üç yüz gram dana kıyma, üç adet kuru soğan, iki yemek kaşığı nar ekşisi, bir yemek kaşığı domates salçası, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz, dört yemek kaşığı tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağ. Kaytaz böreği için muhteşem, yine güzel senin ellerinle yoğuracağım mayalı bir hamur yapacağız.
Evet, evet.
O dinlenirken de içini yapacağız.
Aynen.
Yine az mı maya kullanacaksın?
Yine az maya, çok fazla kabarmasını istemiyoruz. Ee, kat kat olmasını istiyoruz. Çünkü gevrek olmasını istiyoruz.
Senin adetin bu demek ki. Güzel, çok.
E, yok şeyin usulü bu. Böreklerin usulü bu. Olması gereken hamur hamur olmaması gerekiyor. Onun için Nursel'cim.
Bu dördüncü.
Şimdi dört bardak oldu.
Bu beşinci.
Tamam. Şimdi mayamızı da koyalım.
Üç çay kaşığı kuru maya, iki çay kaşığı da tuz. Az önceki gibi yavaş yavaş su dökeceğiz. Yine sen eli yıkarken ben onu halledeyim, kapatayım.
Şimdi oldu hayatım. Bu sen sana zahmet olacak.
Şöyle masamın üstüne koyayım.
Canım ben soğanları getireyim mi?
Olur.
İçini hazırlamaya başlayalım.
Hangi kıyma olsun onun? En küçüğü mü büyüğü mü?
Ee, büyüğünü.
Bunun eti çok özel bir kere değil mi? İki kere çekilmiş.
Yani o evet iki kere çekilebilir. Aynı köftelik gibi olmuyor da iki kere çekilirse daha iyi olur tabii.
Hı hı. Böyle yağsız güzel bir dana etine ihtiyacınız var ve içine nar ekşisi koyacağız.
Evet.
Böyle hafif ekşimsi olacak tadı.
Evet.
Sen şimdi hatırladığım kadarıyla onun suyunu sıkacaksın.
Evet hayatım.
Sana ayrı bir kap vereyim.
Onu. Çünkü e, soğan ister istemez acı suyu oluyor ya. Bu acı suyu içine geçmesin. Bir de şey, e, şimdi hamur pişerken soğan suyunu ister istemez bırakıyor pişme esnasında.
Aynen.
O yüzden bu sefer de hamuru ıslatıyor. E, hamurun biraz gevrek olması lazım. Onun için de soğanı sıkmak daha iyi.
Ya ben bugün şu ekibin şeylerinden video yapmak istiyorum ya.
Evet.
Şu Serkan'ın hareketleri, Volkan'ınkiler, Büşra'nınkiler, Emre'ninkiler.
Evet, çok sevecen ve içtenler.
Çok.
Eminim de çok da rağbet görür.
Aa, ben Instagram'da paylaşmaya başladım bu arada ekibin fotoğraflarını. Nursel'in Mutfağı. Sonu İ ile İzmir, İzmir'in İ'si. Taklitlerinden sakının. Bir sürü taklidim varmış meğerse ve bir sürü de böyle o ben gibi davranıyorlarmış. Aman ha diyeyim.
Oo.
<laughs> Tuzunu atayım.
Evet, biraz tuzlu ovacağım şimdi. Tamam, kafi. Teşekkür ederim.
Evet, içimiz hazır sayılır.
O zaman nar ekşimizi de biraz koyalım.
Tuzlu olduğumuz için e, soğanımızı tekrardan tuz atmayacağız.
Evet.
iki kaşık nar ekşisi.
Biraz koyduk ama
Bu kıyma az mı? Az daha ekleyelim mi?
e, biraz daha gelebilir. Çok az daha. Bir de domates salçası alabilir miyim Nursel'cim senden?
Olur.
Evet, şimdi biraz da karabiber koyacağız içerisine.
Karabiber çekilmiş. Ben tereyağını koyacağım.
Evet. Evet, tereyağını Nursel'cim sen biraz da sıvı yağ ilave edeceğiz üzerine. O e, yaptığımız yağdan biraz bunun içerisine alacağız, etimizin içerisine. Hafif içerisine, evet, birazcık şöyle parlasın diye içerisinde hem de lezzet katıyor.
Öyle mi? Şöyle dört kaşık diyelim. E, nar ekşisi kullanmaya korkmayın. Çok yakışıyor. Sanki böyle bana az bile geldi.
Evet.
Sen tamam diyorsan yeterdir ama.
Na, şimdi e, e, ekşi yok. Çok fazla ben içerisinde ekşi kullanmıyorum aşırı derecede.
Hmm.
Belki ondan kaynaklı bir şey.
Yarım çay bardağı da sıvı yağ.
Tamam. Evet.
Üç kaşığını e, kıymanın içine koyuyoruz.
Tamam Nursel'cim. Şöyle alalım.
Hem biraz cıvıklık versin hem de parlatsın.
Cıvıtmış olur. Evet.
Hamurumuz hazırdı zaten, mayalamıştık. İki kere hamur yaptın.
Bu kadar.
İkisini de aynı kıvamda böyle vıç vıç böyle.
Evet.
Hakikaten ellerini bırakmayacak derecede bıraktın.
Ee, Nursel'cim bunun tek farkı diğerinden, hani bütün hamuru aldık ya daha önceden.
Hı hı.
Bütün hamuru alıp yağladık yerde. Bunu öyle yapmayacağız. Bunu sadece şey yapacağız. Buraya yumaklayacağız direkt.
Hmm, içine çok bayıldım. Cıvıklığına bayıldım böyle. Evet. Vıç vıç vıç. Bakayım hiç sen yapmadan ben hatırlayabilecek miyim?
Hadi bakalım.
Yok, olmadı ya.
Hadi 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 biraz daha gayret. Ben seni sevdim da dünyalara bildirdim.
Nasıl güzel sesin var.
Ben seni sevdim da dünyalara bildirdim.
Geçti bir
Geçti bizden sevdalı, al cebim, al cebimden saçları.
al cebim. Vay vay vay.
Ya mutfağımda yemek yaparken şarkı da söylerim, bir tane de sana söyleyeyim dedim.
Ne kadar tatlı. Ne kadar tatlı sesin var.
Beğendin mi?
Sesin çok güzel.
Teşekkür ederim.
Kız bu ne kadar zevkli bir şey.
Çok zevkli değil mi? <laughs> Oyun gibi.
Oluyor mu benimkiler? Olmuyorsa söyle yapmayayım.
Hay hay, çok güzel oluyor.
Valla.
Hakikaten çok iyi oluyor. Sen bunu evde yalnız yaparsın artık.
Tamam, süper. Yaparım. Çok kolay.
Değil mi?
Birazcık da sıkıştırdık. Yani umarım çok yapışmazlar.
Olsun. Yok zaten şey e, normalde kaytaz sıkışık yapılır.
Hmm.
Sorun değil. Yani illa da onun şekli yuvarlak olmak zorunda değil. O birleştiği zaman kareleşebilir. Şimdi elde yaptığımız için soğanları ister istemez biraz şey oldu iri.
Yo, daha güzel.
Robotta ben çok sevmiyorum çünkü şey oluyor, sulandırıyor çok fazla.
Bastırıyoruz değil mi?
Evet evet bastırıyoruz. Şimdi zaten yağlayınca da bir şöyle bastıracağız Nursel.
Çıkmasın diye. Sen en iyisi köftesini koy, ben yağlayayım.
Şimdi yok yağını e, çok bol yapman lazım yağını hayatım.
<laughs> Şöyle. Tamam. Şöyle yapacağım işte.
Yani bayağı elini korkak alıştırma.
Tamam. Vallahi hiç elimi korkak alıştırmadım.
<laughs> Aynen.
Şöyle döküyorum yani.
Ah. Tabii ki daha az yağ koyabilirler. Hani kişinin kendi şeyiyle de ilgili.
Çok tatlı oldunuz siz.
Olursa daha iyi olur.
Çok tatlı oldunuz.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs>
Şimdi kuzu kuzu fırına girsinler bunlar.
Hadi bakalım. Kimi göstersek fırına göndermek için Büşra?
Yok şey yapalım mı?
Sarı saçlarından sen suçlusun. Gel arkadan görecek seni. Gel.
Ben şöyle...
Gel. Gel. Ellerim bak, fırını batırırım. Bak bak endama bak.
Hadi bakalım. Hadi Büşra'mız, hadi Büşra'mız.
Endama bak.
Bir tane Büşra.
Ha.
Ellerine sağlık.
<laughs> Endamın yeter.
Evet.
Gözlerin yeter. Ay, bu çok tatlı. Annesi bu. Annesi çok tatlı. Hadi git git göster.
Aynen.
<laughs> Çok tatlı gerçekten. Büşra'ya muah, kocaman öpücükler. Kaytazımız yaparken çok eğlendim.
<laughs> Değil mi?
İnan ki.
Evet, yani güzel de yapar.
Şöyle tutayım ben sana.
Tamam. Şöyle alalım. Tamamdır. Kaytaz böreğimiz.